Herkese selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok iyiyim. Kanalımda tam iki tane Fibonacci eğitim videosu var. Bunlardan özellikle son paylaştığım video çok ilgi görmüştü. Bir Fibonacci videosu da ama prim <laughs> yapmak için ya da çok izleniyor diye değil. Hepsinin içine, o Fibonacci videom içinde birkaç modelden bahsetmiştim. Optimalden, swing'den, pullback'ten vesaire. Ama hepsinin temelinde olan o çok önemli seviye, altın oran denilen seviye 618, ona odaklanacağımız bir hem eğitim hem araştırma videosuyla sizinleyim. Bu videodan sonra Fibonacci ve altın orana bakışın tamamen değişeceğine eminim. Sana da bir şey katabilirsem ne mutlu bana. Şimdi altın oran dediğimiz şey sadece bizim grafik analizlerimizde kullanılan bir şey değil, hayatın içinde olan bir şey. Senin, benim yüzümde de var. Bir çiçeğin, ağacın yapraklarında da var. Dağların eteklerinde de altın oranlar var. Biz ama sadece bugün kripto tarafında özellikle de grafiklerimiz üzerinde, TradingView üzerinden yapacağız. 618 hesaplaması ve bunun bize ne anlam taşıdığı. Çoğu insan nereden döner sorusunun cevabını burada bulmaya çalışıyor. Doğru bir bakış açısı ama ufak püf noktalar var. O yüzden bazen yanılıyorsunuz, aa çalışmadı oluyor. Şimdi bu sorunları ortadan kaldıralım istiyorum. Bu videoyu iki parçaya böleceğim. Önce Fibonacci ve altın oranı kriptografi açısından ne demek? Ondan bahsedeceğim. Yani TradingView'de o seviyeleri çizdiğinde aslında ne yapmış oluyorsun? Bunu basitçe açacağım size. Sonra da asıl konuya gireceğim. Fibonacci seviyeleri sana gerçekten avantaj sağlıyor mu yoksa herkes baktığı için çalışan kalabalık psikolojik bir bölge mi? Ve benim kendi bakış açım net bir şekilde söyleyeceğim. Şimdi Fibonacci'yi bir kriptocu gözünde tanımlayalım önce. Sen dipten tepeye büyük bir hareket görüyorsun. Diyorsun ki burada bir ana trend var. Bu trendin düzeltmesi nereye kadar gelebilir? İşte Fibonacci aracı dediğin şey o dip ile tepe arasında mesafeyi belli oranlarla bölmekten ibaret sadece. Bu oranların içinde en çok konuşulan bölgeler, ben 0 ondalık dilimlere böleceğim, yüzdelik dilimlere böleceğim. 382'ler, 0,5 psikolojik bölgesi ve 618 dediğimiz altın oran bölgesi. Sen bu Fibonacci aracını grafiğine attığın zaman aslında şunu yapmış oluyorsun. Fiyat bu yükselişin şu kadarını geri verir ise burada bir denge noktası bulabilir diyorsun. Peki altın oran ne? Matematikte altın oran yaklaşık 1.618 diye geçen bir sayı. Ben şimdi çok matematiksel olarak kafanızı şişirmek istemiyorum ama ufaktan da bir değinmem lazım. Fibonacci dizisinde de yan yana gelen sayıların oranı büyüdükçe bu sayıya yaklaşıyor. Biz grafikte ise bunun tersini kullanıyoruz. Yani 1 bölü 1.618 eşittir 0.618. Yani fiyatın, trendin ana hareketinin %618'i altın oran dönüş bölgesi olarak adlandırıyoruz. Peki bu 618 ile neyi bulmuş oluyoruz? Çok yükseldi, bir düzeltme hareketi başladı, bir dönüşü net bir şekilde görüş yaptın. Bu düzeltme nerede sonlanabilir sorusuna bir fiyat bölgesi almış oluyoruz kendisinden. Şimdi önce bir Fibonacci aracı oluşturalım. Fibonacci nereden kullanman gerekiyor? Bu arada bak benim çok fazla Fibonacci ayarım var. Onları da bahsedeceğim size zaten. Hepsinin temeli zaten aslında altın orana dayalı ama Sol tarafta TradingView'de hemen yukarıdan 3. olan aracı tıklıyorsun. Grafiğe şöyle rastgele çiz, böyle renkli bir şeyler çıktı. Bu arada bak benim burada kullandığım bir sürü farklı Fibonacci modeli var. En çok kullandığım zaten benim standart Fibonacci ve swing trade Fibonacci'm. Öğrenmek istersen kanalımda videosu var. Mutlaka bak. Biz şimdi bu çizmiş olduğumuz rastgele Fibonacci'yi bir sadeleştirelim. Çok seviye olmasın, kafamız karışmasın. Bizim bugün konumuz altın oranda nasıl işlem alabiliriz? Altın orandan neler bekleyebiliriz? Bu trade noktasında işlem giriş ya da kar realize için bize nasıl sağlıyor? Bunu keşfetmeye çalışacağız. Çizdikten sonra bunun ayarlar bölümüne geliyorum. Bak ilk yapacağın şey 0 ve 1 hariç her şeyi bir kere kapat. Ben şu renkli alanları da sevmediğim için arka planı da kapatacağım. Zaten burada birçok seviye var. Açaraktan da gidebilirim ama sizin de hani böyle temiz bir görüntü oluşturmak için. Şimdi sıfırım var, birim var. Bunun arasında psikolojik dediğimiz bir Fibonacci seviyesi var. Biz buna 0.5 diyoruz. 0.5'i aldım. Bunun renginde ben gene 0 ve 1 gibi gri yapıyorum. Sen istediğin renk yapabilirsin. Burası benim 0 ile 1 arasındaki tam sınır bölgem. Buranın üzerinde aslında biz grafikte bu bölgenin üzerinde ise premium yani pahalılık bölgesi, altında ise discount yani ucuzluk bölgesi diyoruz. Haricen buraya şimdi bir tane daha açıyoruz. Buraya da 382 dedim. Altında bir tane daha açtım. Buna da 618, işte benim altın oranım dedim. Bunların rengini de kırmızı yaptım. Ben grafiklerimi logaritmikte kullandığım için logaritmik ölçüye göre Fib'i de düzenliyorum burada. Sen kullanmıyorsan buna basmana gerek yok. Şöyle çizgileri sizin daha net görmeniz adına bir tık daha kalınlaştırayım. Hatta şunları beyaz yapsam. Benim çünkü arka planım da gri. Sizin için daha her şey belirgin olur diye düşünüyorum. Şimdi çizdim. Elimde şöyle bir Fibonacci var. Bir saniye, bunu böyle temiz bir yere taşıyalım mı? Temiz bir yere taşıdım. Tam ortadaki 0.5 bölgem benim sınır bölgem. Üzerinde pahalı bir fiyat var. Pahalı bir şeyden kimse ürün almak istemez. Altında ucuz bir fiyat var. Herkes ucuzdan ürün almak ister. Ve bir 618 bölgem var. Bu 618 hep aşağıda mı oluyor sorusunun bir cevabı var aslında. Ondan bahsedeyim size. Ben Fibonacci'mi aldım. Alttan yukarıya çekersem 618'im aşağıda. Ama yukarıdan aşağı çekersem 618'im yukarıda kalıyor. Bunu da trendin yönüne göre işleme giriş çıkış TP ve kar realizelerinde kullanacağım. Hatta stop loss'larımda bile kullanacağım. Çok değerli bir seviye. Şimdi bir tane sözlü örnek yapalım. Sonra grafik üzerinde örnekler ve mantıklardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi Bitcoin'de bir rally hayal et. Diyelim ki 40 binden 60 bine gitti. Aradaki fark kaç? 20 bin dolar. Fibonacci'yi çektiğinde kabaca 0.5 yani orta noktası, aradaki fark 20 bin yani 40 ile 60 arasında. 0.5 noktası 50 bin civarına tekabül edecek zaten. Burada 0.618 seviyesi de 48 bin küsur civarını ifade edecek. Baktığım zaman trendimin yönü ne? 40'tan 60'a giden bir rally'den bahsediyorum. Yükseliş bir trendi var. Ve bunun bir düzeltmesi geliyor. Bu düzeltme nerede son bulabilir? Ortalama işte 0.618 dediğimiz o bölgede son bulabilir. Peki tek başına buraya emir atmak yeter mi? Bazen evet, bazen hayır ama doğru cevap Tamamen hayır. Her zaman teknik analizinin dışında ek olaraktan Fibonacci aracı ile hedef alman gereken fiyat bölgesine hedef bakıyorsun. Ya o bölgede bir likidite olabilir, bir order block olabilir, bir QML yapısı olabilir, bir destek bölgesi olabilir. Sen işte 0.618'in özellikle denk geldiği bölgedeki o yapıları takip edeceksin ve ona göre pozisyonlarını taşıyacaksın, koruyacaksın, kar realize edeceksin ya da giriş yapacaksın. Peki bunu yaptın. Evet dedin işte 618 sallıyorum 48 bin dolar bölgesine tekabül ediyor. Ne oluyor biliyor musun? Traderların bir kısmı diyor ki ben FOMO yapmam, düzeltme beklerim, 0.5-0.618 aralığında toplarım diyor. Shortçular diyor ki ben de buralara düzeltme beklerim, yani alıcıların satıcıları ve emir kümelendiği bölge genelde bu aralıkta diyor. Sonra fiyat gerçekten oraya geldiğinde hacim artıyor. Volatilite artıyor ve sen diyorsun ki vay be Fibonacci çalıştı. Aslında çalışan şey Fibonacci'nin kendisi değil. İnsanlar bu aracı kullanaraktan, altın oranı izleyerekten çok basit tabirle price book üzerinde buraya bir emir yığıyor. Emirin olduğu yer, şimdi dedik ya yükseliyor fiyat ve buraya geldiği zaman bir sürü alıcı emriyle karşılaşıyor. Doğal olaraktan bir hacim artışı, likidite artışıyla fiyat tepki alıp yükselmeye devam ediyor. Fibonacci aslında sana buradan kesin dönüş vermiyor. İnsanlara bu bölgeden hadi hep beraber işlem alalım demeye yardımcı oluyor. Ama bir de şöyle düşün. Örnek aynı, 40'tan 60'a gittim. 0.618 bölgem 48 bine denk geliyor. Buraya artık çok yakınım ve insanlar Fibonacci'lerini çekmiş, pusuya yapmış bir avcı gibi bekliyor. Ama haber akışı çok kötü. Fed faiz arttırımı yapıyor. ABD Başkanı Trump savaş çıkarmış. Haber akışları rezalet. ETF'lerden çıkış var. Ne yapman lazım? Dur. Bu 618 çalışmayabilir. Bu altın oran başarılı olmayabilir. Çünkü her yükselen trendin artık bir düşen trende dönüşme potansiyeli olduğu gibi her düşen trendin de bir yükselen trende dönüşme potansiyeli var. Sen burada yaptığın 618 analiziyle birlikte, yani altın oran analiziyle birlikte sadece biraz daha FOMO'dan uzak, verisel, matematiksel ve Fibonacci ve altın oran dediğim şey hayatın ta kendisinde olan fizik gibi bir araç ile riskini minimalize ediyorsun. Şimdi birlikte grafik üzerinde başarılı ve başarısız olmuş birkaç altın oran örneği bakalım. Başarısız olanlarda neden başarısızlık var? Bunları nasıl eleyebiliriz kendimiz için? Bunu izlemeye çalışalım. Örneğin ben şimdi günlük tarafa geçeceğim. 2024-2023 bölgesine geldim. Bitcoin tarafında bildiğim bir hareket var. Güzel bir yükseliş hareketi var. Yükseliş trendlerini sadece biliyorsunuz ki böyle lineer olarak çizmemize gerek yok arkadaşlar.
Birçok videomda, birçok canlı yayında anlatmış oldum. Yükselen dip ve tepelerin olduğu yerde bir yükselen trend var demektir. Özellikle Bitcoin'in şu bölgedeki sıçramasından sonra sert bir düşüşü var, biliyoruz değil mi? Şimdi grafikte ufak gözüküyor lakin burası %22'lik bir düşüş. Birçok kişinin bu bölgenin aslında yükselişin bittiğini düşündüğü, yani ayı sezonunun başladığını düşündüğü bölgelerden bir tanesi. Ama sonuç öyle olmadı ve Bitcoin yükselmeye devam etti. Mantıken baktığımız zaman benim mevcuttaki son swing yapıdaki dip bölgem burası. Ardından Bitcoin koşuyor, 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 koşuyor ve kendine bir zirve bulduktan sonra tekrardan bir yavaşlama, hafif bir aşağı eğilimde bir düşüş sürecine geçiyor. Bu bir ayı mıdır? Hayır, bir ayı değildir. Bu yapmış olduğu şuradaki büyük yükselişin dinlenme ve düzeltme sürecidir. Fibonacci'mi kullanırken de buranın swing dip bölgesiyle swing tepe bölgesini işaretleyeceğim. Yani Fibonacci'mi elime aldım. En dibinden o bölgenin en tepesine doğru çektiğim. Şöyle bir bakalım. Fiyat buradan sonra ne oldu? Bölge içinde zikzaklar ile geldi. Ve en son şu bölgeye 0.618 dediğimiz altın oran bölgesine bir iğne bırakışı yaptı. Altın oran burada çalıştı mı? Evet, çalıştı. Hızlı bir toparlama, üzeri kalıcılık. 0.5 bölgesi artık Bitcoin hala ben pahalı bölgedeyim, kalmaya devam ediyorum dedi. Ve ardından güzel bir yükseliş. Peki ne olmuş oldu burada? Temiz bir grafik üzerinden tekrardan şöyle çizerek bakalım. Bitcoin sert yükselişi sonrasında düzeltmesini sadece altın orana yapıp sert yükselişine devam etti. Şimdi bir sonraki tura geçelim. Geldik bu bölgeye. Gene bu bölgenin düşüşünde de bu hareketler devam ederken trend en azından lineer tarafta aşağıdayken insanların en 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 çok konuştuğu şey neydi? Gene ayı geliyor. Ama Bitcoin bir yerde bir şey yapmaya başladı. Özellikle iç yapı tarafında bir dip yaptı, tepe yaptı. Yüksek dip yaptı, yüksek tepe yaptı, yüksek bir dip daha geldi. Burada benim artık neyim var? Yükseliş yapılarında trendler için yani bir şeye, bir harekete trend dememiz için en az o hareketi 3 kere yapıp onaylaması lazım. Onaylanmış trend, lineer trendlerde, çizgi trendlerinde de bu böyledir. Price action'da bakıyorsam bu gene böyledir. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Artık tekrardan iç yapı tarafında burada olduğu gibi buranın da biz iç yapısını görüyorduk. Onaylanmış trend benim başlangıcım bu bölgede. Buranın tepesi nerede efendim? Buranın tepesi de şu bölgede. Hadi bir de buraya Fibonacci'mizi çekelim. Aldım dip bölgeden, çektim tepe bölgeye. Sonuçta ne oldu?
618 altın oranıma temas aldıktan sonra kendini tekrardan premium bölgeye atıp Bitcoin yükselişine devam etti. Çalışan iki örneğimiz oldu. Hadi bir de çalışmayana bakalım beraber. Neden çalışmadı? Nerede hata yaptı insanlar? Mantık basit. Yükseliş trendinin direkt başladığını zaten şu bölgenin karakter değişimini aldığımız anda konuşabiliriz. Yani istersen bu dip ile bu tepe arasında güzel bir Fibonacci çizebilirim. Çizdim. 618'in altındayım. Altın oran burada çalışmadı. Neden çalışmadı? Bir büyük ana yükseliş trendinde bir sorun var. Günlük yapıda bakıyorsa. İki, şu ana kadar bütün örneklerde yani iki başarılı örneğimize tamamen çok şanslıydık. Çünkü sadece Fibonacci. Ama biz ne dedik bu videonun içerisinde? Analizlerimize ek olaraktan kullanmamız gerekiyor bizlerin bunları. Şimdi dönelim eskiye. Eskilerin çalışma sebebi sadece Fibonacci değildi. Daha önce Bitcoin'in bu bölgedeki yükselişi sırasında, bakın bu bölgedeki bir türlü çizemedim. Yükselişi sırasında bir alıcı satıcı kavgası bölgesi vardı, hatırlıyor muyuz? Şimdi buranın en altındaki iğneye bakarsak şunu söyleyebilir miyiz hep beraber eğer? Şu bölgenin altında burada likidasyon var. Ciddi bir likidite birikmiş burada, günlerce 10 gün boyunca 15 gün boyunca likidite birikmiş. Aynı zamanda burası artık alıcı satıcı kavgasının başladığı ve alıcıların galip geldiği, yani herhangi bir satıcı baskısı durumunda alıcıların hey biz hala buradayız dediği bölge. Ek olaraktan Fibonacci'mde 0618 bölgesi fiyat da geldi. Bu bölgede alıcı satıcı kavgasını bırakmış olduğu likiditeyi aldı, altın oranını çalıştırdı ve devam etti. İkinci örneğimizde neden başarılıydık? Bitcoin tarafında burası kesinlikle ve kesinlikle bakın. Bu bölge aşılamayan bir bölge. Önemli bir direnç bölgesi. Biz bu bölgeyi 1, 2, hadi 3 diyelim. Şurasıyla beraber özellikle bakın. 4 kere denedikten sonra aşmayı başardık. Yani gene burada bir alıcı satıcı kavgası var. Bu bölge aşıldıktan sonra kurumsal biraz daha devreye girdi. Eski bir direnç, çok kuvvetli bir direnç. Bir yıllık bir direnç kırıldı. Artık burası çok kuvvetli bir destek bölgesi. Buradaki ayıcıları, buradaki shortçuları, buradaki satıcıları alıcılar yendi. Artık bu bölgenin, bu cephenin sahibi alıcılar. Fibonacci'mizde de 618 burada. Benim artık destek bölgem de burada. Bu bölgenin çalışma potansiyeli çok çok daha fazlaydı. Şimdi geçiyoruz. Bu örneğimiz çalışmayan örneğimiz. Biz burada ne zaman vazgeçmeliydik? Geldim bölgeye. Şimdi 618'imi sadece işaretledim buraya. Bak 618'imi buraya işaretledim ve Fibonacci'mi kaldırdım. Teknik analiz tarafında burada fiyatın geri dönmesi için, tepki alması için düşerken neler olması gerekiyordu? Hatta şöyle bakalım. Birlikte grafiğimiz burada varsayalım. Şey diyebilir miyiz? Ya işte gene aynı mantık, fiyat burada yükseliyor ya, bak burada alıcı satıcı kavgası oluşmuş. Evet, burada kesinlikle bir alıcı satıcı kavgası var. Bu bölgenin altında likidite var. Benim altın oran bölgemde bu bölgeye tekabül ediyor.
Aynı zamanda bu bölgenin altında ama hala diğerlerinde olmadığı gibi çok daha yakın noktalarda farklı destek bölgelerim var. Bunlardan bir tanesi benim için çok çok değerli QML blok yapısı. Düşen swing yapının son BOS kırılımında bırakmış olduğu buradaki blok bizim Quasimodo Level Pattern dediğimiz QML blok yapısı. Mesela external yani büyük zaman dilimindeki grafiklerde QML yapıları ve fresh yani en uzaktaki hiç dokunulmamış order block yapıları çok çok değerlidir. Fiyatın burada bu bölgeye gelme potansiyeli vardı. O yüzden yatırımcıların burada yapması gereken oyun tamamen şuydu. Spot ya da vadeli fark etmez. Buradan bir deneme yapacaksa şunu göz ardı etmesi lazım. Bir, bölgede imbalance var. İki, kırılımın geldiği yer çok daha aşağıda, yaklaşık 86 binde. 3, burada QML bloğum var. 4 saatine 1 saatine insan başka yapılar da bulur ama biz bir günlükteyiz. Tek yapı üstünden gidiyorum. Risk algısı yüksek olanlar bu pozisyonu deneyemez. Risk algısı, pardon, düşük olanlar denemez. Biraz yüksek olanlar hemen buranın altı stoplu denemek zorunda. Çok yüksek olanlar ise artık QML bloğunun altında denemek zorundaydı. Çünkü tamam, biz şu ana kadar hep yükselen Fibonacci 618 örneklere baktık da devir her zaman yükselmeyecek. Bitcoin evet 1000 gündür yükseliyor. Yani Bitcoin 1000 gündür yükseliyor. 1090 gün olmuş. Ama unutma, bu yükselişlerin her zaman böyle sert düşüşleri yani sezon değişimleri de olabiliyor. Onlardan bir tanesine girdiğin zaman zaten artık senin bakman gereken tek şey düşen yapılar veya iç yapılardaki, yani bir günden çıkıp 4 saat, 1 saat yapıdaki diğer trendleri takip etmen gerekiyor. Ne yani, Bitcoin şimdi ayıya mı girdi? Buna evet demek doğru olmaz. Neden diyeceksin? Önce örneğimize bakalım. Burada QML bloğumuzun da burada yaklaşık giriş bölgesinden bir tepki almış. Şimdi bunları bir kaldıralım. Dedik ya, Bitcoin trendi hala aslında bullish yönde. Neden? Net bir şekilde Bitcoin grafiği hala yükselen dip ve tepeler ile devam ediyor. Henüz daha alçak bir tepe dip bölgesi gelmedi. Geldiği zaman ne yapmak zorundayım? Kesinlikle artık ben 618'lerimi belirlerken yani diyeceğim ki artık ben ana trendde yükseliş trendinden çıktım. Artık bir düşüş trendindeyim. Gelen yükselişler benim için sadece düşenin tepki yükselişleri yani 618'leri yani altın oranları olabilir. Madem düşen ana trende başlamadık, 618'lerden çalışmadı. Dedim ya, tek başına yeterli değil, teknik analizi mutlaka üzerine eklemelisin her zaman. Şimdi bir tane iç yapıdan örnek verelim sizinle beraber. 4 saate geçiş yaptım. Şimdi 4 saatlik yapıda baktığımız zaman ne görüyoruz burada? Evet, 4 saatin şu an trend yönü Aşağı şekilde ilerlemekte. Şimdi ben aşağıdan gene bir tepki aldım yukarıya. Bakıyorum son swing tepe bölgem. Bakıyorum son swing dip bölgem. Trendim ne? Downtrend, yani düşen bir trend. Ne yapabilirim burada? Öncelikle alırım Fibonacci'mi swing tepe bölgemden swing dip bölgeme doğru çizelim. Karşıma ne çıktı? 618, yani altın oranımın ortalama 96.300 bölgesinde olduğu ortaya çıktı değil mi? Ben artık 96.003 eğer herhangi bir şekilde buradan almış olduğum bir long pozisyonum varsa önce 0.5 yani discount premium ucuzluk pahalılık sınırından bir miktar kar realize, ardından 618'e doğru tekrardan kar realize etmem lazım. Düşen trenddeyim. Düşen işlemler almak, yani buna karşı gelmektense onunla aynı yönde ilerlemek istersem ne yapacağım? Teknik analizimi koymam lazım. Ne biliyorum? Evet, bu bölgenin üzerinde gerçekten likidasyonlar birikmiş durumda değil mi? Burada bir ufak bir alıcı satıcı kavgası oluşmuş gene. Yani 618'den direktmen short pozisyon almak yerine vadeli tarafta fiyatın bu bölgeye gelip yavaşladığını ve likiditeyi alıp da tekrardan bölge içinde kaldığını gördüğüm zaman pozisyonumu üzeri stoplu bir şekilde denemeyi tercih edeceğim. Edeceğimden kastım ederim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamam, Fibonacci likidite dedim. Başka ne var? Sadece o yeterli mi bizim için? Başka yapılar da bulabiliriz tabii ki de. Örneğin biz bunları şöyle bir kaldıralım. Tek bir şeyimiz olsun. Fibo'yu çizdikten sonra net bir şekilde 618 bölgeme şöyle çizgimi bıraktım. Biliyorum ki burası bir altın oran şu an 4 saatlik grafiğimde benim için. Bir üst zaman dilimi ve bir alt zaman dilimini bir ziyaret etmek istiyorum. Günlük yapıya geldim. Günlük yapıya baktığım zaman bu bölgede benim için destek diyebileceğim bir yapı var mı? Evet, tam aslında tam olaraktan da var. Daha önceki yükseliş durumumuzda da, yükseliş dönemimizde de biz bu bölgede, bu fiyatlarda bir alıcı satıcı kavgası verdik. Yani alıcılar ve satıcılar bu bölgeye değer veriyor. Devam ediyorum. Aynı noktada geçmiş dönemde de alıcılar ve satıcılar bu bölgeyi kaybetmemek için tekrar savaştı. Şimdi hepsini birleştirdiğim zaman alıcı ve satıcının gerçekten değer verdiği bir bölgede olduğunu biliyorum bunun. Ek olaraktan 4 saate zaten bakmıştık. Bir de 4 saatin alt zaman dilimi 1 saat tarafına geçiş yapıyorum. Geldim 1 saat tarafıma. Şimdi 1 saatlik grafikte de kendimize ekstra ne bulabiliriz? Birazcık da buna bakalım. Biraz daha alt zaman diliminde. Şöyle bir geriye doğru gittiğim zaman evet, altın oranım burada. Benim için önemli bir şey var mesela. Hepimizin için <laughs> bence bu önemli. Ya 100 binin altındayız. Mesela 100 bin psikolojik bir bölge şu an bizim için. Psikolojik bir destek ya da psikolojik bir direnç bulduğumuz yere.
100.000 bölgesine geldiğim zaman ben ne görüyorum? Evet, Bitcoin buranın altına düşmemek için oldukça çaba sarf ediyor. Altına düştükten sonra maalesef üzerine çıkamadığını ve daha fazla yığılmanın geldiğini görüyorum. Kısacası şu an iç yapıda alıcılar baskın. Biraz daha dış yapısında satıcılar baskın. Ben körü körüne burası altın oran bölgesi deyip işlem açmak yerine bunu bir kenara koyup bu hareketin gelip burada zayıflamada olduğunu görmeyi tercih ederim. Zayıflamayı gördüğüm yerde ben de oyuna dahil olurum ve direnç bölgemin üzerine stopumu bırakıp kendime yeni bir kar realize bölgesi aramayı başlarım. Yani tek başına 618'i kullanıp kumar oynamak yerine biraz daha riski minimalize ederiz. Özetleyelim, kripto grafiklerinde altın oran iki sebepten işimize yarıyor. Bir, insan doğası tekrar eden kalıpları çok seviyor. Ve bu seviyelere bakmayı kendine alışkanlık haline getiriyor. Bu seviyeye bakan insanlarla orada emirler birikiyor ve fiyat tepki alabiliyor. Ama tek başına buna bakanlar bazen canı çok fena sıkılabiliyor. İkinci olaraktan da evet, çok çok söyledik ama söylemek zorundayım. Tek başına gerçekten yeterli değil. Teknik anlamda da yanına istersen işte QML'leri, başka yapıları, likiditeleri, destekleri ekle. Tek başına yeterli değil. Bir şeyden daha bahsetmiştik. Altını tekrar çizmemiz gerekiyor. Trendi, hacmi, haber akışını, ETF girişleri, makroekonomiyi de göz önünde bulundurmak gerekiyor gerçekten. Günlük yapıda çalışmayan son düşen Fibonacci'miz, 618'imizde daha doğrusu tepki beklerken gündemde şu vardı. ABD Başkanı Donald Trump, Çin Başkanı Xi'ye %400 gümrük vergisi uygulayacağım demişti. Artık bundan sonra Fibonacci'ye bakarken buradan döner, burada altın oran var demek yerine inşallah burada kalabalık var mı ya diye bir bakmayı da tercih edersin. Şimdi top sende. Sence Fibonacci kriptoda fazlasıyla mı abartılıyor? Yoksa grafik okunurken vazgeçilmez bir araç mı? Sen yorumlara yaz. İnan ben de oturup tek tek okuyacağım onları. Bu tarz hem kripto hem psikolojik hem de teknik analiz eğitim amaçlı içeriklerin devamını istiyorsan gerçekten beğenip yorum atabilirsin. Kanala abone olabilirsin. 3 tane Telegram kanalım var. Bir tanesi haber kanalımız PSL Haber, aşağıda linki mevcut. Bir diğeri kişisel kullandığım, duyurularım ve grafiklerimi paylaştığım Telegram kanalım. Bir de osilatörlerin, popüler indikatörlerin yön sinyallerini gösteren bir robot yazılımla oluşmuş bir Telegram kanalımız var. Mutlaka seni de orayı beklerim. Kullandığım borsalar arasında Bitget ve WEEX'te uzun zamandır birlikte çalışıyorum. Referans linklerim aşağıda mevcuttur. Tıklayıp kayıt olup bana destek olabilirsin. Sonraki video ve akşamları canlı yayınlarda görüşürüz. Kendine iyi bak, hoşça kal.